Mustafa'cığım. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, ben de iyiyim. Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik. Allah Allah, cenazenin önüne senin resmini koymuşlar diye. Demek ki benzettim, isim benzerliği. Anladım. Ya isim benzerliği ya korsan cenaze, ikisinden şüphelendim. Anladım canım. Tamam. Tamam canım. Tamam. Tamam canım. Tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol, hadi bakalım. Allah kahve kapat lan hadi ya, yeter. Kapat. Şerefsiz. Selamünaleyküm deli olan. Senin adın Fatih mi? He Fatih. Benim arkadaşım 12 numaralı masaya benim adıma rezervuar yaptırmış. Ben seni bir tembihleyeyim de. Bak oğlum, bu kızla yaptığım buluşma benim için çok önemli. O yüzden ben sana ne zaman Fatih dersem sen bana o zaman Recep abi diyeceksin. Sanki her zaman geliyormuş gibi, anladın mı? Ondan sonra ben sana diyeceğim ki Fatih her zamankinden. Sen bana diyeceksin ki tamam Recep abi getiriyorum diye masayı donat, tamam mı? Ne kadar ne bulursan. Anladın mı? Ne diyeceksin? Ben sana diyeceğim ki Fatih gel buraya. Aferin koçum. Bir yapma vallahi ağzını burnunu kırarım senin ha. Yürü git. Selamünaleyküm. Kitap bakacaktım ben. Okumalık. Okumalık yani kapağı alan, yazılı. Daha çok günümüz yazarları değil de hani dünya klasiklerinden. Cinali, Akıllı Piriler. Ondan sonra Kaya ile Ayşe okula gitti. Mesela Hugo. Zaten çok bayılırız ya Hugo'ya. Hepimiz, bütün Türkiye olarak Hugo'yu çok seviyoruz. Kısa boylu, kulakları böyle şey. Yazık, sefillik, hakikaten sefillik yani. Tolga abi de olsun. Çok sıcak insan. Çok yardımcı oluyor telefonla arayana da. O Hugo, o tren raylarından ikiye bastın mı sola mı hoplamadı. Beşe bastın mı sağa mı hoplamadı altıyla. Hep çocuklar için çalıştı adam. Ah kızım benim kızım. Kaç yaşındasın kızım sen? Aferin kızım, büyüyünce ne olacaksın yavrum? Ah canım benim, minnoşuma bak, minnacık. Tamam mı? Tamam mı kızım? Tamam mı yavrum?
Lan oğlum sen Karayip Korsanlarından mısın? Karayip Korsanı mısın sen? Git saçına başına çakacağım buradan. Git şuradan saçına başına kes. Ya git saçına başına kes. Ya. Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak. Ben seni aradım, sen kimsin? Lan! Ağzını bunu... Neredesin lan sen?
Alo, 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 aşkım susma. Alo, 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 bu aşka kıyma.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Alo. Ulan. Ulan sen.
Ulan senin kan alacağım ben yavşak.
Küfür etme lan! Desene gün gelene! Desene gün gelene yiyorsa!
Lan caz yapma belanı ha.
Selamünaleyküm. Sıkıntıdan öleceğim artık ama burama kadar geldi. Babaannemin ölümünden sonra biliyorsunuz acı kaybımız. Bir dikiş tutturamadım ya. Vallahi Allah seni inandırsın. Resmen depresyondayım ya. Bunalımdayım yani. Gerçekten bunalımdayım. Bak yemin ediyorum sana, sen bilirsin. Ya ben 3 ayda bir bedenimi, 4 ayda bir de saçımı yıkayan insanım. 5 ay oldu da su yüzü görmedim. Yemin ediyorum artık kokma başladı ya. Yemin ediyorum artık kokma başladı yani. Aşağıdan yukarı kokma başladı. Yemin ediyorum bak 15 gündür büyük abdestime çıkamıyorum. Ama kendi isteğimle yani çıkmıyorum yani. Yapabilirim ama çıkmıyorum. O kadar bunalımdayım ya. O kadar stresteyim. Çok komik. Dingil seni. Bir şey konuşayım dinle lan. Geldin abuk subuk esprileri yaptın zaten. Hadi yürü git lan. Doktor musun nesin? Hepinizin kafa yanık. 6 sene okuyunca kafalar yanıyor tabii.